Merhabalar herkese. Bugünkü aracımız Astra J bir altı dizel otomatik. E, aracımızı uzaktan çalıştırma yaptık. Şöyle bir anahtar kodladık. Anahtardaki tüm tuşlar aktif çalışıyor, görevini yerine getiriyor. E, herhangi bir modül kullanmıyoruz. Kablo ekleme, kesme, biçme yapmıyoruz. Immobilizer iptali kesinlikle yok. Tamamen programlamayla yapıyoruz. Şu an araç uzaktan kumanda ile çalıştı. Ee, yanına gelene kadar kapıları kesinlikle açmaz. Direksiyonu ve vitesi bırakmaz. on dakika içinde gelmezseniz kendi kendini stop eder. Kumandayla açtık, bindik. Kesinlikle vites ve direksiyonu bırakmaz. Kontağı çevirdiğimiz zaman araç gitmeye hazır. Teşekkürler.